Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 tane kat kazıyacağız. 2 tane 30'a katla, 3 tane de Milyonerler Kulübü 210 TL. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz arkadaşlar? 8, 17, 44, 24 ve 11. 16, 47, 22, 28, 32, 7, 9, 31, 38, 18, 29, 4. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Bonuslar, kolye, atnalı yüzük. İlk kartımız boş. 4, 27, 19, 37, 22. 1, 29, 9, 15, 49, 13, 31, 32, 35, 11, 26, 28. Bonuslar elmas, yüzük ve taç. Her zamanki gibi boş. İki tane 30'a katla kazıdık. İkisi de boş arkadaşlar. Milyonerler kazıyoruz. 27, 24, 38, 2 ve 47. 31, 36, 30, 45 ve 7. 48, 5, 26, 10, 40, 43, 1, 37, 20, 22. İlk milyonerler kartımız boş.
14, 41, 27, 10, 44. Biraz önce 10 aşağıda vardı. 45, 3, 12, 47, 4, 48, 38, 35, 8, 39, 29, 40, 28, 5, 11. Buradan da herhangi bir ikramiyemiz çıkmadı. 23, 4, 27, 8 ve 1. 46, 17, 41, 15 ve 35. 21, 22, 39, 8, 6, 8 diyorum, 6, 5, 24, 25, 3, 36 ve son rakam 13. Arkadaşlar 3 tane milyonerler, 2 tane de 30'a katla kazıdık. Hepsi de boş çıktı. 210 TL zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.